Abi. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hamamda dikkat ettim, yine boş dolaşıyorsun.
Evet. Oğlum ben kaç yıldır silah taşımıyorum bilmiyor musun?
Su uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.
Beyler bug oldu şu an. Favela haritasında. Şu an herkes takım gözüküyor. Kimse kimseyi vuramıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın herkes tek. Sunucu 50 o da 106. Ama hiç kimse hiç kimseyi vuramıyor. Sebebi bilinmiyor. Bug olmuş. <laughs> Arkadaşlar az önce oynadım. Oyuna bir kasma oldu ve herkes bir takım oldu. Hiç kimse birbirini vuramıyordu. Herkes tekte. Bakalım. Aynı harita hiçbir şey değiştirmeden tekrar girildi. Bakmadım değiştirip değiştirmedi ama yüksek ihtimal değiştirmediler. Bakalım yine aynı bug olacak mı? Sunucu kaçtı hatırlamıyorum.
Rakiplerini yok et.
Sunucu 50 o da 106. Bakalım. Aha yine aynı şey oldu chat. Chat yine aynı şey oldu. Ama benim birazcık pingim var. <laughs> Yine oldu diye herkes. Aga bu ne? Şimdi buradakilerle biraz dolaşalım. Bug yapmaya çalışalım. Oda ismi bu arada bakın. Küfürlü. Gördüğünüz gibi. Şurada. Ben videodayım <laughs> zaten, YouTube'da izlersiniz. <laughs> Böyle bir fırsat varken kaçırmam. Beni çek demiş. Gel çekeyim. Lastiğe gel demiş. Lastik. Aha geldim. Beyler poz verin.
Şöyle. Güzel güzel. Bana bakın. Heh. Çekiyorum. Çek. Çektim. Güzel güzel. Hepiniz sağa sola bakın. Arkaya şey koyacağım. Şöyle sağa sola bakın abi.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan.
İntihar edeceğiz. Gelin abi. Gelin abi, sıralanın. İlk baştaki Aslı Reis. Aşağı atlayacaksın lan, aşağı. Sıradaki. Atla atla. Sıra sende. Atlayın, ölmeyen kazanır. Atlayın hadi abi, atlayın. Lan atlayın lan. Oha, ölmüyor lan bunlar. Aa, hakikaten ölümsüzler. Lastin tepesine çıkın abi. Aa, chat kıpkırmızı oldu birden. Pink mi geldi acaba? Arkadaşlar kırmızıda kaldım. Ben böyle kaldım. Aga <laughs> ben böyle kaldım. Lan. Yardım edin. Cesedim yerde. Bak arkadaşlar, burada ölenler böyle kalıyor galiba. Arkadaşlar ölenler bir daha doğamıyor. Böyle bir şey var. O da çık yapmak zorundalar. Aga ben geliyorum. Çıkmayın. Arkadaşlar bug'dan dolayı öldüğünüz zaman geri doğamıyorsunuz. Çok ilginç bir şey. Şimdi giriyorum. AWP ile gireyim, çok mermili. Selam. Millet, ben geldim.
Arkadaşlar ilk başta ben de şaşırdım. Çok ilginç bir şey oldu. Pingim var bu arada. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Aga buraya çıkabiliyoruz mu? Base kapı. Ben burada kaldım. <laughs> Aga burada kaldım aga. Aga çık çık aga çık. Lan burada kaldım. Heh. <laughs> Şöyle bakalım arkadaş çıkabilecek mi? Şöyle abi bakıyorum. Kasıyor abi pinkten dolayı. Olmuyor aga. Başka yeri deneyelim. Şöyle gelin abi. Şöyle gelin. Şöyle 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 şöyle. Buraya bakalım. Gelin abi. Kapı. Aga bunlar sattı beni ya. Aga gelin. A kapı. Bug yapacağız. Çık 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 çık. Aga hadi. Ha gayret. Çıkılmıyor lan. Çıkılmıyor lan. Hadi be. Hadi be. Zıplayın abi, zıplayın. Yok abi ya, çıkmıyor. <laughs> Aa abi burada bug'da kaldık şu an. Lan <laughs> bug'da kaldık. <laughs> Aga burada kaldık. Arkadaşlar çok bug olmaya başladı. <laughs> Ben havada kaldım. <laughs> Lan çıkın çıkın. Aa çıktım lan, çıktım. Dur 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 abi, şuraya bir çıkayım. Abi dur. Abi bir çıkın da şuraya çıkalım. Çıkın abi. Lan bir çıkın lan. Şuraya zıplanmaz mı abi ya? Hadi be, hadi be. Çıkıyordum be. Aga bir daha. Gir altıma abi. Lan. Heh.
Lan buraya ne zaman geldim ben?
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum.
Arkadaşlar halay çekiyorlarmış. Dur geliyorum ben. Kameraman geldi. Halaya başlayın abi. Abi pinkim mi var benim? Neyim var? Çıkılmıyor ki abi buraya. Heh. Abi bak çıkıyorum, <laughs> geri atıyor. Sinir krizi. Tamam. Ağzına sıçayım. Ölmedim Allah'tan. Neden öldüm? <laughs> Allah'ım yarabbim, çektikleri halaya bak. <laughs> Lo halay halay. <laughs> Gelin kim? M'ye basalım abi, harita. Güzel güzel. Damat nerede damat? Aha geldi. Gelin kaçıyor. Beyler garip bir şeyler yapın. Intro yapayım videoya. <laughs> Aga bu nasıl bir şey ya? <laughs> Millet chatten bu filan yazıyor. Efe bana bak demiş. Nerede lan bu? Bu mu? Heh, bakıyorum abi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Abi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi intihar edek. Tekim abi intihar etmekte. Allah.
Atlayın abi, atlayın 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 atlayın. Fuck, öldüm abi. Bakın geri doğulmuyor. Bak gördüğünüz gibi böyle kalıyorsunuz. Bakayım harita nasıl gözüküyor? Normal gözüküyor. Herkes intihar ediyor abi. Çok güzel, çok güzel. Atlayın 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 abi. Hepiniz ölün. Atlayın abi. Herkes atlasın abi.
Hamamda dikkat ettim, yine boş dolaşıyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, herkes intihar ediyor.
Oğlum ben kaç yıldır silah taşımıyorum bilmiyor musun?
<laughs> Cesetler yerde duruyor gördüğünüz gibi.
Su uyur, düşman uyumaz.
Zoom filan yapılıyor mu?
Uyumuyorlar zaten.
B ile silah alayım.
Hepsi mezarda.
Yine olmuyor abi. Bakayım daha atlayan olacak mı? Şöyle 4 kişi ceset var. Evet, 5 oldu artık. Arkadaşlar bir haftalık silah çekişini yapacağım. Katılmak için açıklama kısmına yazdığım şartları yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Bol şans.